Messi, Osimhen'e Osimhen, Icardi, Icardi çek vur. Vur uzakmış gibi gitti orada, topu aldı. Şimdi Icardi, Icardi offside yok. Icardi koşuyor ama biraz yavaş kalabilir. Icardi buradan. Icardi, Icardi şöyle havadan Platini'yi. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki son Süper Lig Showtime paketinden Icardi'yi almıştık. Şimdi de Icardi Osimhen ikilisiyle bir maç atmak istiyorum. Bakalım bu ikiliyle neler yapacağız. Maçı kazanabilecek miyiz? Goller atabilecek miyiz? Şimdi şöyle yavaştan maça geçelim. Yani biliyorsunuz sezon başında Icardi erkenden sakatlanmıştı ve Icardi Osimhen ikilisini uzun süre izleyememiştik. O yüzden şimdi bakalım ya Icardi Osimhen ikilisini en azından bir oyunda izleyelim. Şöyle bir maça git diyelim. Yani seneye Osimhen'in olmama ihtimali yüksek Galatasaray'da. Osimhen Icardi ikilisini bir daha belki hiç izleyemeyebiliriz. Umarım tabii Osimhen gibi bir yıldız ülkemizden gitmez. Yani çok değerli, çok önemli. Belki yani Süper Lig tarihinde, belki de Süper Lig tarihinde gelmiş, belki de Süper Lig'e gelmiş en rakibimiz de geldi bu arada. Belki de Süper Lig konuşamıyorum. <laughs> Belki de Süper Lig'e gelmiş en önemli oyuncuların başında geliyor diyecektim. Bir türlü söyleyemedim. <laughs> Bir türlü söyleyemedim. Neyse biraz açım açtığıma verin. Şöyle ileri dedik. Şöyle form durumlarımıza baktık. Icardi'nin formu yüksek. Osimhen'in formu düzde. Rakibe baktık. Rakipte de Rummenigge var. Mbappe var. Güzel isimler var. Rakipte de hücum olarak etkili. Şimdi şöyle biz hazırımızı verelim. Maça git diyelim bakalım. Maça rakip başlıyor. Şöyle güzel bir maç olsun diliyoruz. Osimhen'le kaptık topu. Hemen Osimhen pasını aktaramadı. Matthews kaptı. Seedorf'a aktardık. Seedorf Platini koştu. Icardi. Icardi şöyle havadan Platini'yi gördü. Platini. Ah be, son anda araya girdi rakip. Chiellini indirdi. Icardi. Osimhen. Vuracaktım oradan topu alsaydı. Matthews, Seedorf. Yine geçmedi Osimhen'e. Bir türlü geçiremedik şu topu son hatta. Osimhen. Icardi. Icardi. Al o topu Icardi. Çok güzel aldı. Fiziğini güzel koydu orada. Nereye attın? <laughs> Benim hiç pas attığım yerin orayla alakası yoktu ama neyse. Topu kaptırmamıştık en azından. Şimdi kaptırdık. Biraz istediğim yerlere pas atamıyorum. Niye olduğunu bilmiyorum yani. Şimdi Van Dijk, Messi, Osimhen, Icardi'ye. Icardi'nin koşusu var. Icardi. Icardi koşuyor ama biraz yavaş kalabilir. Icardi buradan vuralım. Dışarı attı Icardi. Dışarı attı. Biraz daha koşsaydık topu kaptıracaktık rakibe. Oradan vuralım istedik de yani hiç dışarı atacağını düşünmedim. En azından bir kaleci falan kurtarabilirdi. Direkt dışarı atması çok garip oldu ya. Yani rakibin baskısı da yoktu o arada. Icardi'ye gitti. Icardi indirir misin? Icardi indirdi Osimhen. Osimhen de Messi'ye kötü bir pastı ama Messi aldı yine de. Osimhen attı şimdi Messi.
Messi, Osimhen. Osimhen vur orada.
Sen niye pas vermiyorsun? Sen niye almıyorsun? Sen kime ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yaptı Osimhen, ne yaptın? Ne yaptın? Topu bıraktı ya. Ayağına gelen topu bıraktı yani. Çok garip. Çok garip. Yani Osimhen Icardi ikilisiyle pek bir şey yapamayacağız gibi şu ana kadar. Bakalım Osimhen topu kaptı. Icardi attı. Icardi alamadı. Alamadı. Ah be. Çok güzel kapmıştık topu. Çok güzel orada dribbling atmıştık. Ya adam ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne kadar rahat gitti. Ne kadar rahat gitti vallahi. Yani adam sanki her yer kendininmiş gibi gitti orada topu aldı. Şimdi Icardi. Icardi offside yok. Icardi kaleci. Icardi yine atamadı. Mauro Icardi bizi yaktın. Yaktın. İki tane rahat pozisyonda birisini dışarı vurdu. Birisini kaleciye nişanladı. Icardi yaktı bizi ya. Mükemmel pas atmıştı Osimhen orada. Offside mi diye bakmıştım. Offside de yoktu. Maalesef bir pozisyon daha harcadık. Şimdi Osimhen yine güzel kaptı topu. Icardi'ye attık. Geçmedi. Chiellini basıyor. Thuram. Thuram geçirmezsin Mbappe'yi. Faul yaptı Thuram. Aşağı döndü. Orada bir önünü kapatalım yine. Bak yine şut imkanı verdik. Of, direkten döndü bu sefer. Bu sefer gole çok yaklaştı rakip. Hadi şu topu alın. Messi. Şimdi Icardi'ye. Icardi tekrar Messi'ye deneyeceğiz. Kötü bir pas. Bayağı kötü bir pas ya. Çok kötü bir pas. Şimdi Platini aldı Messi. Messi. Osimhen'e Osimhen. Osimhen vurdu. Gol. Osimhen. Osimhen'le golü bulduk sonunda. 1-0 öne geçtik dakika 73'te. Zor da olsa golü attık valla. Rakip şimdi oyunu durdurdu. Biz de bir değişiklik falan yapabiliriz. Şöyle Messi'yi, Platini'yi değiştirebiliriz diye düşünüyorum. Az önce de çok kötü pas attı. Kim atmıştı o pası? Messi miydi? Icardi miydi ya? Çok kötü bir pastı. Şöyle Ronaldinho'yu alalım. Bir de kimi alabiliriz? Griezmann'ı alalım. Griezmann aralara güzel kaçıyor. Böyle devam edelim. Başka değişikliğe gerek yok. Evet, şimdi rakip başlıyor tekrardan 1-0'dan sonra. Umarım güzel defans yaparız. Umarım defans yapmamıza hiç gerek kalmaz derken golü yiyorduk. Vallahi yemedik. Vallahi yemedik yani. Ucuz yırttık. O nasıl bedava bir pozisyondu ya. Adam bomboş geçti yani. Sanki bizim defans hattı hiç yok. Kırmızı yemiş gibi ikisi de. Bak.
Bak rakip çok tehlikeli geliyor arkadaşlar. Şimdi Griezmann, Osimhen güzel koşu attı orada. Osimhen, Osimhen koş. Tony Adams'ı geç. Osimhen geç onu geç. Geç onu. Tony Adams'tan hızlı olman lazım senin. Matthews şimdi Ronaldinho. Icardi. Icardi çek vur. Vur uzaklardan Icardi. Icardi. Icardi farkı ikiye çıkardı. Artık skor olarak rahatladık. Maçı kaybetme ihtimalimiz çok çok düşük. Icardi kendini affettirdi vallahi. Kolay golleri atamadı. Zor golü attı işte. Icardi bu ne yapacağı belli olmuyor. Şimdi Seedorf, Icardi geçmedi oradan. Hadi baskıyı yapın, alın topu çabuk. Dokunduk ama alamadık. Heh, aldık şimdi. Ronaldinho, Icardi, Osimhen. Osimhen aşağı döndük. Seedorf'a. Seedorf koşuyor. Seedorf. Şöyle Icardi yazsak. Icardi ile buradan vursak. Niye çektin topu Icardi ya? Niye çektin topu? Şimdi bir de Griezmann'la deneyelim dedik, olmadı. Maç bitmek üzere. Maç bitti bu pozisyondan sonra. Maç bitti. 2-0 kazanıyoruz maçı. Bir golü Osimhen, bir golü Icardi attı. Kardeş payı yaptılar. Yani ikisi için ne güzel bir maç oldu diyebiliriz. İkisi de gol attı sonuçta. Ama tabii Icardi biraz pozisyon harcadı yani. İki tane pozisyonu çok bedavadan harcadı. Buna rağmen yine de maçın adamı oluyor Icardi. Osimhen'in de koşuları, top kapmaları, o sağ kanatta topu kapıp içeri doğru kat ettiği vardı. Orada pası aktarabilseydik Icardi golle buluşabilirdi yine. Yani etkili bir oyun çıkardı diyebilirim. Bence Osimhen Icardi'den etkili bir oyun çıkardı ama oyun Icardi'yi seçmiş maçın adamı olarak. Yani Icardi'nin de ceza sahası dışından şutu çok güzeldi köşeye. Hızlı bir şekilde yerden attı. Osimhen Icardi ikilisini bir oyunda görmek istemiştik arkadaşlar. Gerçekte çok uzun süre görme fırsatımız olmadı. Bu şekildeydi. Bence güzel bir maç çıkardılar. İki fark attık. Hiç yoktan iyidir diyelim yani. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya bir like atmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olup videoyu yorum atarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Hoşça kalın.